Çok köşede kalma, olur mu?
Yok, canlı yayın yok.
Canlı yayın yok müdürüm.
Fotoğraf çekebileceğim mi?
Şey yapsan, ses kaydını açtın mı?
Açtım.
Müdürüm yapabiliriz isterseniz.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, bütün terör örgütleriyle olduğu gibi, bölücü terör örgütleriyle, marjinal aşırı sol terör örgütleriyle olduğu gibi, geçtiğimiz hafta biliyorsunuz dini istismar eden başka bir terör örgütüne ciddi bir operasyonumuz olmuştu. Bu hafta Fethullahçı terör örgütüne karşı yaptığımız, İzmir Cumhuriyet Başsavcılığı birlikte yaptığımız dördüncü çalışma oldu. Çok geniş kapsamlı bir çalışma. Uzun süren tabii titiz bir çalışma oldu. Arkadaşlarımızdan bilgi aldık. Zaten bütün Türkiye çapında elli ilde üç yüz dört hedefe yönelik, çoğu halen aktif görevde olan T S K mensuplarına yönelik bir çalışma oldu. Devam edecek arkadaşlar. Bu örgütlerle mücadelemiz, bütün örgütlerle mücadelemiz aynı kararlılıkla devam edecek.
Müdürüm, son sayı hakkında bilgi alabilir miyim?
Teşekkür ederim. Şu anda iki yüz dört gözaltı var. Şu anda Türkiye genelinde elli ilde iki yüz dört kişinin gözaltında olduğunu biliyoruz. Evet. Tabii ki hala sayı artıyor. Çok geniş çaplı olduğu için arkadaşlarımız devam ediyor. Bir kısmı Covid nedeniyle gözaltına alınmadılar. Daha doğrusu Cumhuriyet Savcımızın talimatı olduğu konuyla ilgili. Ama üç yüz dört hedefimiz vardı. Büyük bir çoğunluğu gözaltına alındı. Hala da devam ediyor. Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Teşekkür ederiz.
Elinize sağlık arkadaşlar. Tekrar kolay gelsin.
Evet, kapanır.